Herkese merhaba dostlar. Webtenevar kanalına hoş geldiniz. Ben Güngör. Umarım hepiniz iyisinizdir. Keyifler yerindedir. Bugünkü konuğumuz Monster'ın Abra A5 serisinden V17.1.2 modeli. Cihazın RTX 3050 ve 144 Hz ile ön plana çıkması oyun severlerin şimdiden ilgisini çekmiştir. Monster'a bu canavarı bizimle buluşturup videomuzu desteklediği için de teşekkür ediyoruz. Ayrıca videomuza geçmeden önce kanalımıza hala abone değilseniz, bu türde kutu açılışı videolarının gelmesini istiyorsanız da aşağıdan kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim ve bu fiyat performans canavarı kutusundan çıkaralım. Bu arada Monster'ın yapmış olduğu güzellikten sizlere bahsetmek istiyorum. Okula dönüş kampanyasıyla birlikte Ağustos ayında yapmış olduğu indirimleri Eylül ayı boyunca da Monster Notebook sürdürecek. Siteye ulaştıktan sonra hem bu inceleyeceğimiz Abra A5 serisine ve diğer modellere ulaşıp indirimden yararlanabilirsiniz. Linkini de aşağıya açıklama kısmına bırakacağım. Açılış için kutumuzu masamıza aldık. Şimdi kutusundan çıkaracağız. İlk olarak şöyle hemen kutudan çıkarmak için hemen bu kutuyu şöyle dışarı atabiliriz. Kutudan çıkardıktan sonra bu şekilde bizleri karşıladı. Hemen bu koruyucu köpükleri atıyorum bunları da. Dışındaki kutudan kurtulduktan sonra Monster'ın o meşhur logosuyla karşılaşıyoruz. Hemen bu kutuyu da şöyle hızlıca açalım. Çıkarıyorum. Üzerinde bir koruyucu köpük yine bizleri karşıladı. Ve bilgisayarımızın kendisi, onu daha sonra çıkaracağım. Öncelikle kutu içeriğinde diğer neler var onlara bakmak istiyorum. 3 adet I am Monster yazısının bulunduğu siyah, beyaz ve yeşil renkte stickerlar bizleri yine karşıladı. Onu da hemen atıyorum ve bir adet Monster'ın tebrik mesajının bulunduğu sayfa bizleri karşılıyor. Hemen bunda çok fazla detaya inmeden bırakıyorum ve kutuda bizleri neler karşılıyor, kutu içeriğinde başka neler var hemen bakmak adına sol bölmeden başlıyorum. Şöyle kaldırıyoruz. Bu arada şık bir şekilde paketlenmiş, bunu da belirtmeliyim. Bunları da buradan hemen çıkarıyorum. Bilgisayarımızın bataryası ve şarj adaptörü bizleri karşılıyor. Bunları çıkardıktan sonra şarj adaptörü benim dikkatimi çekti. Neden dikkatimi çekti? Şu şekilde poşetinden çıkarıyorum. Oldukça ince bir şekilde tasarlanmış. Bildiğiniz üzere laptopların şarj adaptörü çok büyük oluyor ama gayet ince bir tasarımla. Hatta şuradan ben powerbank'imi de göstermek istiyorum. Neredeyse onunla aynı şekilde bir ince tasarıma sahip. Ağırlığı açısından da oldukça da ideal diyebilirim. Kablosu da şu şekilde. Bunu koyduktan sonra hemen bataryayı elime almak istiyorum. Bataryayı göstermek adına poşetten çıkarıyorum. Bataryası da gayet ideal seviyelerde, ideal boyutta. Bu bölümden batarya ve şarj Adaptörünü çıkardıktan sonra hemen orta bölüme bakıyorum. Orta bölümde de bir adet kullanma kılavuzu olduğunu düşünüyorum ve flash bellek, iki tane de vida bizleri karşıladı. Bunlara gelmeden önce koruyucu, nemlenmemesi için de bir ürün bulunuyor. Bu poşeti açıyorum. Diğerlerinin nelermiş onlara da kısaca bir bakalım. Burada kısa bir şekilde hızlı başlangıç olarak anlatılmış kullanma kılavuzu bizleri karşılarken iki adet yedek vida çıkıyor. Hemen diğerini de çıkarmak istiyorum ve bizlere bir de Monster'ın jesti olarak şöyle minik bir USB bellek gönderilmiş. Kutunun içeriğine bakmaya devam ediyoruz. Sağ tarafta neler varmış? Bir adet bilgisayarımızın şarj kablosu bulunuyor. Şarj adaptörünün devamında kullanmanız için yine şarj kablosu bizleri karşıladı. Kutunun içeriğine detaylı olarak baktıktan sonra kutuyu köşeye alacağım ki asıl aktörümüz olan Monster Abra A5 serisinin V17.1.2 modeline bakalım. Ve asıl aktörümüze geldik. Bilgisayarımız gayet şık bir şekilde yine Monster logosunun bulunduğu bir kılıfla geliyor. Kılıfından çıkarıyorum. Hemen hızlıca bilgisayarımıza artık ulaşalım değil mi? Ve bilgisayarımıza ulaştık. Hemen kılıfını da bir köşeye attım. Monster laptopumuz bizleri karşılıyor. Onu da açmak istiyorum. Ve açtıktan sonra ise klavye ile ekran arasına koruyucu bir şey yerleştirilmiş. Bunu da köşeye atıyorum. Korumaya oldukça önem verilmiş ki yine ekranımızı bir poşetle korumaya almışlar. Bunu da çıkarıyorum hızlıca. Ve Monster bilgisayarımız artık bizleri karşılıyor. Gayet şık. İlk izlenim olarak, ilk hissiyat olarak tam bir oyuncu bilgisayarı havası uyandırdığı aşikar. Çünkü elinize aldığınızda şöyle bir hissiyatı bunu sizlere fazlasıyla gösteriyor. Monster logosu da şıklığı ve oyuncu bilgisayarını temsil eden o meşhur logosuyla yine burada bizleri karşıladı. Bilgisayarımızın alt kısmında yine gösterecek olursak havalandırma kanalları burada bizleri karşılarken yine burada batarya yuvası da bu şekilde konumlandırılmış. Bilgisayarımızın kapağını şu şekilde açtığımızda yine klavyesi ve ekranı bizleri karşıladı. Burada özellikleri belirtilmiş. Evet dostlar, Monster Abra A5 serisinin V17.1.2 modelinin kutu açılışını yaptık. Ürünümüzü kısaca yine değerlendirecek olursak bir oyuncu bilgisayarı arayanlar için ve bu fiyatta olmasıyla ön plana çıkan özellikleriyle bizleri gayet tatmin etti. Özellikle RTX 3050'ye sahip olması ve 11. nesil işlemcisiyle birlikte ön plana çıkarken 1 TB'lık depolama alanı ve 16 GB'lık RAM ile de bizleri gayet tatmin etti diyebiliriz. Şurada görmüş olduğunuz ışıklandırma, klavyenin RGB olması cihazı ön plana çıkardı. Umarız bu videomuz sizler için yararlı olmuştur. Aşağıdan kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bu cihazı bizlerle buluşturduğu için Monster Notebook'a da tekraren teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.